Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Dükkanı. Ücretsiz şey gelmiş. Bakın. Anam. Oha lan, bu skin'i ilk defa görüyorum ben. Çok güzelmiş. Ve ha, severim lan bunu. Bakalım. Bak sadece bu kostümü var neredeyse. Diğerlerinde yok. Aa, bu varmış. Bu altın hafta kostümüymüş. Evet, arkadaşlar ilk olarak görevlere bakacağız. Yeni görevler gelmiş. Koltuğunu. Ben bunu çok seviyorum. Favori karakterim Colt. Eskiden de Colt'u 20 rütbe yaptıktan sonra oynamasını bıraktım. Çünkü hep kaybediyordum. Aklıma geliyor. Ama şimdi bu. Gel gel. Gel gel gel.
First takedown.
Gel.
Four takedowns left.
Oğlum nasıl lan? Onu ağzına etmeye geliyorum. Gelme gelme abi, gelme abi.
Double takedown. Bullet storm. One takedown left.
Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Yes. Avcıları severim. Hesaplaşma tek. Koltuklar çift girer.
Watch out, here I come.
Selamun aleyküm. Orada gördüm seni. Rosa bak ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayırdır ben yüklerimi mi alacaksın sen?
Check out my gun.
Kendimi korumak için bunu yapmam lazım.
Çok kötü söylememe rağmen iyi oynuyorum. Öldü. Öldü ki. Abi gelme gelme bari bak. Arkadaşım gelmeyin bak. Senin ağzını öderim lan. Yükümü çalmak çok kötü bir şeydir. Çünkü size böyle ulti atarım. İşte.
Prime time, baby.
Baba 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 baba. Selamun aleyküm.
This is too easy.
Aa, <laughs> acaba ne var?
Hey, what?
<laughs> Acaba ne olduğunu sanıyorum. Korkudan kaçmak için böyle ses çıkardım.
Watch out. Here I come.
İş. Oğlum bende şanssızlık var çünkü hep karakter çıkmıyor. Aynı tane. Ona gelebilirsem hayatımın şansını yaşayacağım. Otis. Otis de Otis güçsüz. Bana güçsüz geldi. Ama şöyle bir şey fark ettim.
Time to move to the boombox groove.
Brawl sesi çıkıyor lan. Brawl Pass'e girince Lord Enzel gördüm. Lord Enzel'den gördüm. Hayır, internet olamaz. Aha, 2 level bir Colt, öldürebilirim onu. Sen bana az mı? Şey. Benim sinir olma levelim bu. <laughs> Ay.
Brawn and beauty.
Selamun aleyküm. Çal. Çal. Böyle yük. Severim. Aa, 400. Canım. Çok komik. İn. Bam. Gel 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 gel. Bil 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 bil. İnternet gitme. Anana söverim vallahi.
Not the face.
Oğlum Poco'nun şansı herhalde bu. Hı, dördüncü olmak da iyi. Aley.
Brawn and beauty.
Yeni bir şey geldi bakalım. Güzel etkinlik. 3 gün varmış başlamasına. Savaş kutusu ve karakter çıkıyor. Damacanam nerede lan? Ah, damacana.
Suyumu bitirdim. Büyüdü, büyüdü, bundan büyüdü. O kafama nasıl geçirdin lan? Oha. Gelme abi gelme. Yusuf gelme bak. Yusuf gelme bu. Pardon Yusuf değilsin sen. Yusuf değilsin bak. Yusuf değilsin. Ama senin içinden geçer. Şansına tük. Oha şu ana kadar 18. Nice. Bekleme. Aha. Yanımda bul var. Buldan uzaklaşmalıyız. Çünkü bul bizim ağzını verir. Bak, koltuğun menzilinin genişliği bence koltuğun şeyi menzilini inceltmişler. Normalde biraz daha kalın menzilden sıkıyordu. Selamun aleyküm. Adam herhalde orada beni gördü. 5. sıra. Oha lan bitmesini çok az kalmış. 10 dakika olunca videoyu bitireceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bak kar gelme, kar gelme, kar gelme. Oha lan. Kadın. Allah'ım orada bir şey var mı acaba? Tü tü tü. Aha. Adam şu an sinir krizi geçiriyor. <gasps> Abi abi. Hadi gel ya. Hala oynuyoruz. Paint'ten kendi karakterimi çizdim. Minecraft karakterimi. Onu sizin için şey yapacağım. Kanalın arka profil yapacağım. İkinci profil gibi bir şey. Killer Theo. Gelme. Ben senin kilini killerim. Oğlum koltuğun menzili inceltilmiş lan. İnce. İnceltilmiş. Kesin vallahi inceltilmiş. Vallahi inceltilmiş.
Hadi hadi. Hadi öldür kanka. Ben değil, ben değil. Shelly'yi öldür. Öldür Shelly'yi. Gel lan. Korkak. Senin ağzını etmemizden mi korkuyorsun ha? Sıkma sıkma sıkma. Gelme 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 gelme. İki kol kavradı çevresini. Aa, bana gelme. Bana gelme. Bana gelme, diğer koltuğa git. Seni orada mahsur bırakacağız, haberin olsun. Selamun aleyküm. Saldır lan, bana değil ona. Aa, geri zekalı. Aa. Fark ettim ki uzun süredir şey yapıyormuşum. Hadi bakalım, büyük kutu açacağız ilk. Benim şansım. Arkadaşlar video burada bitmiştir. Haberiniz olsun. Hoşçakalın.